Merhaba arkadaşlar. Ben Emir. Bugün sizlerle beraber şöyle yapayım. Tren oyunu oynayacağız. Adını unuttum. Siz zaten başlıktan görüyorsunuzdur arkadaşlar. Müziği kıstım. Sesi biraz açayım. Harita. Yakınlardaki bir kasabaya malzeme taşıyabiliriz. Bu neymiş? Yalnız demiş, gerisini okuyamıyorum. Büyük ihtimalle uzun bir görev. Ben kısa olan görev alayım. Aynen bu uzun görev çünkü biraz fazla puan veriyor. Yakınlardaki bir kasaba görevini aldım. Yan görevleri de alacağım. Ha, bir tane yan görev var zaten. Unutmazsam inşallah onu da alacağım. Sesi biraz kısalım. Bayağı sesliymiş oyun. Kumları açalım. Biraz kaldır. Tamam. Kumları aç. Motor biraz ısınmaya başladı. Dumandan görünüyor. Zaten göstergede de yazıyor. Bu hızla gitsek iyidir. Biraz soğutalım şöyle. Tamam. Kasaba dedi de çok da yakında değilmiş. Biraz yakında yani. Şöyle biraz soğutalım. İyi gibiyiz. Son hızımız bu zaten. Aynen geldik. B'ye aldım vitesi. Doğru, ben başka bir şey alıyor sandım. Buradan bir şey dökeceğiz. Toprak mı döküyoruz, ne döküyoruz anlamadım. Bu arada 40 tonmuş, bayağı bir alacağız. Bakayım, tanesi 20 ton alıyorsa. Tamam, bir tane daha yapacağız, bitecek. Ama 40 ton bence bayağı fazla diğer aldığım yüklere göre. Niye farklı yerlerden dolduruyoruz ben de bilmiyorum. Oyun böyle yapmış. Tamam.
Bu kadar. Trenin arkasına aldık zaten yükleri şu an. Trenin sağlığına bakacağım. Yan görev bir sonraki yerde. Motor neden biraz hasar almış? Veya kum neden bu kadar azalmış? Hiçbir fikrim yok. Ha, düzgün sürdüm ama bilmiyorum. Ben şuradan tüm parçaları onar internetli şu gördüğünüz şey. Bir reklam izleyip onu yapacağım arkadaşlar. Başka bir videodan devam edeceğim. Bu videoyla birleştireceğim. Onu yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Başka videodan devam ediyorum. Tren durumu mükemmel diyor. Reklam izledim. Para vermeden. Kıvılcım çıkartmadan kalkamayacağımıza göre illa kum kullanacağız o zaman. Çok kullanmak istemiyorum ama lastikler eskiyor. İyi bence. Sağ üstte hızımızı düşürüp arttırmamızı söylüyor ama ben yapmıyorum onları. Onları yaparsak sadece biraz daha fazla para alıyoruz. O da çok önemli değil. Şu anda ideal diyor mesela hız 60 ila 55 diyor. Motor bayağı ısınmış. Yani trenin attığı duman ne kadar koyuysa o kadar sıcak oluyor. Motora zarar verecek kadar olunca kıvılcımlı bir siyah duman atıyor. Gücü düşürdüm. Isınacağını sanmıyorum. Boşta. Kendi kendine biraz soğudu. Çok fazla soğutucuyla kum kullanmak istemiyorum. Yoksa yokuş yukarı yerlerde kalıyorum. Aynen burada yan görev falan var. Kumu aç B. Tamam, durduk. Gördüğünüz gibi şurada yan görev kısmı var. Kondüktör bir köye diyor. İşte onu alıyoruz görevi. Buradan eşyaları taşıyacağız. 11.8 ton. Bizim trenimiz aslında şu anda maksimum. Ama yine de bunu taşıyacağız.
Taşımak zorunda değilsiniz ama normal görev size para vermiyor. Puan falan veriyor hani böyle başka şeyler için. Para da önemli olduğu için ben de yan görevleri her zaman alıyorum. Şöyle yavaşça kalkalım. Ve yokuş yukarı yer geldi. Burada zorlanıyoruz. Tren bayağı ısınıyor. Soğutucu. Bayağı ısındı. Kum da işe yaramıyor artık. Bitti kumlar falan. Aynen. Oldu gibi. Lastiklerden kıvılcım çıkıp duruyor. Olsun, yapacak bir şey yok. Daha sonra yaptırırım. Yük çok olunca da böyle bir sorun oluyor arkadaşlar. Çıkamıyoruz. Trenin gücünü düşürmeme rağmen ısınmaya devam ediyor. Bir tık yokuş yukarı gibi burası sanki. Soğutalım biraz. Burada full hepsini. Burada kum falan bitebilir. Sorun. Reklam izleyerek çekici çağırabiliyorsunuz. Ya da para vererek. Şöyle. Kumlarla çıkmamız gerek. Trenin hava filtresi eskimiş bayağı. Çünkü sağ taraftaki filtre işareti yanıp sönüyor. Kırmızı oluyor bazen. Şimdi yine oldu. Artık son hızla gideceğim. Bir an önce bitmesini istiyorum yolculuğun. Ama daha yolun çeyreğini yeni bitirdik neredeyse. Ve kum. Tamam.
Geri gelelim azıcık. Kum bitti galiba. Sorun değil. Girelim. Trenin durumu kritikmiş. Motor dışındaki hepsi zaten sorun. Filtrede söylediğim gibi %50'ye yakın. Ama şimdi ben bunları hani parayla mı yapsam diye düşünüyorum. Reklam izlemeye gerek yok. Parayla yaptırdım. Yakıt da yaptırdım. Doldurdum. Lastikleri falan yapmadım. Şimdilik ihtiyaç duymadım. Yokuş yukarı olunca çok sorun yaşıyorum. Umarım olmaz. Ama olacak. Evet. Yokuş yukarı bir yer daha. Benim trenim oyundaki en eski tren arkadaşlar. Yoksa daha güzel trenler, büyük trenler, güçlü trenler falan var oyunda. Ben sevdim oyunu. De şurada özel güç veriyor size arkadaşlar. Ben iki tanesini uyguladım. Bir yerde kalmıştım. Kuvars kumu hiçbir işe yaramadı bende. Belki sizde yarar. Soğutucuyu kullanmadım bir tek. O da zor, zor zamanlar için kalsın. İyi gidiyoruz ya. Burada da bir duralım. Bakalım trenin durumu iyiymiş. Bundan sonrası biraz zor olacak. Hani kum ve soğutucu koyalım mı? Koyalım. Filtre ve lastik kalsın, zaten mükemmel diyor şu an durum.
Yokuş yukarı bir yer geldi. Ve burasında bayağı zorlanırız biz burada. Bayağı yavaşladık çünkü. Ama çıktık, sorun yok, zaten iniyoruz şu an. Gelmek üzereyiz, az kaldı. Orada siz bu videoyu izlerken bu videodan önce yüklenen Bus Simulator Ultimate videosu daha yükleniyor yani. Şurada YouTube bildirimi gördüğünüz yer o yüklendiği için ve konuşacağım diye motoru yakıyorduk. Kıvılcımlı dumanı görmüşsünüzdür herhalde. Motoru soğutalım. Az bile olsa bir hasar aldı o motor, eminim. Geldik zaten. B'yi aldım, boşu aldım. Evet arkadaşlar, reklam çıktı. Parayı aldım zaten. Sol üstteki paramız arttı. Burada başka görevler var. Onları daha sonra istek gelirse yaparım arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.